Merhaba, Ra'nın Gözü Podcast serisine hoş geldiniz. Bugün Tanrı ile Sohbet serisinin üçüncü kitabından bazı cümleler paylaşacağım ve ilk iki kitapta olduğu gibi üzerine sesli düşünerek bu bölümü kaydedeceğim. İlk cümleyle başlayayım. Hayatın boyunca yaşamış olduğun her şey mükemmel sırada yaşanmıştır. Bu belki bizim sıkça duyduğumuz, belki birbirimize söylediğimiz aslında tanıdık bir bakış. Ama ben birazcık o mükemmel kelimesinin içine bakmak istiyorum ve şunu hatırlatarak burada ilerlemek istiyorum. Kitabın da bize her bölümde hatırlatmak istediği, göstermek istediği iki tane bakış var. Bir mikro bakış, bir makro bakış. Makro bakışı elden bırakmadan ilerlememizi tavsiye ediyor. Ben de açıkçası bu bakışa yakın hissediyorum kendimi. Evet, günlük hayatımızı yani mikro bakışla yaşadığımız hayatı yaşayalım, tadını da alalım ama her zaman bir makro bakışımız cebimizde olursa bizim için her zaman daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Bu mükemmele de evet, bugün sinirimi bozan bir şey olabilir. Çok istediğim bir iş vardır, iptal olmuştur. Gitmek istediğim bir seyahat vardır, iptal olmuştur. Bunlara anında evet ya ne üzüleceğim, ne takacağım, zaten her şey mükemmel diyerek böyle kanatlarımı takıp pırpırlayarak e, karşılık veremeyeceğimi düşünüyorum. Benim gibi birçok insanda yani bir şey iptal olunca tüh ya diyecek, bozulacak, üzülecek, para kaybedince, bir şey olunca ya da e, bir şeyi ertelemek zorunda olunca falan filan. Bunlardan sonra da şöyle bir dönüp baktığımız zaman hayatımıza bazen keşkelerimiz olacak. Tüh ya şunu bilseydim gidip şunu yapardım, bunu bilseydim şöyle davranırdım, şunu önceden tahmin edebilseydim gidip şu mesleği seçerdim gibi gibi cümleler kuruyoruz. Bunlar da çok doğal ama burada dikkat edeceğimiz nokta, anlık olarak bu cümleleri kurabiliriz. Çünkü insanız, anlık yaşıyoruz, mikro yaşantı içindeyiz ama makrodan baktığımız zaman kendimizi rahatlatma şansımız var. Şu şekilde, ben elimden geleni yaptım, daha fazlası için müdahale edemeyeceğim noktalar var. Vardır bunda da bir hayır diyerek geleneksel bakış bence herkese her zaman yardımcı olabilir. Burada şunu unutmamak gerekebilir. Ee, yani bu bakış, tamam ya bırak gitsin zaten her şeyde bir hayır vardır diyerek elimizi ayağımızı çekmek değil. Bu bizim yaptığımız şeyleri kendi yetkimiz ve kontrolümüz dahilinde yapabildiğimiz şeylerde çaba sarf etmek, bir gayreti ortaya koymak ama sonrasında da olan şeyleri olduğu gibi kabul edebilmek noktası. Biliyorum biraz fazla içini açarak bu mükemmele takıldım ama Ee, yani bu bizim hayatımızın içinde olan bir şey ve dengeyi de herkes kendi ölçüsünde tutturmak zorunda. Çünkü bunu ben sana e, işte şunu iki dakika düşün, üçüncü dakikada artık şuraya geç gibi reçeteler veremem. Hiç kimse de veremez. Ben zaten reçetelere falan inanmıyorum. Ama e, yani pişman olabiliriz, üzülebiliriz, şimdi olsa keşke şunu yapsaydım diyebiliriz. Orada belki bir pencere açabiliriz, şey diyebilirim. E, şu anda o istediğin şeye ulaşma şansın var mı? Öyle bir imkan var mı? Nasıl olur? Hiç olmuyorsa da bakışımı buradan kabule verip yeni yollar için neler yapabilirim? Ve burada da her zaman cebimizde bu cümle olursa biz rahat ederiz diye düşünüyorum. Şu an anlamını çözemediğim bazı şeyler var. Neden olduğunu bilmediğim bazı şeyler var. Sır perdesi aralanmamış bazı bilgiler var ve ruhumun istekleri şu an benim bilincimin dışında çok derinlerde saklanmış olan, özümde saklanmış olan bazı bilgiler var. Ve benim ruhumun belki de bu yola, bu pişmanlıklara, bu düşüncelere de ihtiyacı vardır bakışı böyle cebimizde durursa bizim işimize yarar diye düşünüyorum. Başkalarının senin hakkında ne düşündüğü konusunda endişelendiğin sürece onların sana sahip olduğunu kabul etmiş olursun. Bu da yani işte o el alem ne der e, diye çok bildiğimiz, aslında yine hani sen kendin ol, başkalarını takma, sen kendin için ne yapacaksan yap falan diye yine çok alışkın olduğumuz bir konsept. Ama günlük hayatta bunun o kadar uygulanması mümkün mü? E, çok da olmuyor. Herkesin bu konuda haklı sebepleri var. Kimisi iş arkadaşlarını, kimisi iş çevresini, kimisi işte komşularını, kimisi ailesini, kimisi düşmanlarını bilemiyorum. E, hep bir şeyleri göstermek, farklı göstermek, içeride e, ne yaşanıyorsa ne yaşansın, dışarıda daha güçlü durmak, daha cool durmak, daha karizmatik durmak bilemiyorum. O an kişinin ihtiyacı ne varsa e, bu el alem ne der konusu herkes için e, kabul etseler de etmeseler de zaman zaman gündem oluyor. Bu da çok doğal bir şey. Ben bunu doğal görüyorum. Yani sonuçta biz tek başımıza dağın başında yaşamıyoruz. İnsan ilişkileri, e, imajlarımız, işte dışarıdaki halimiz falan da önem arz ediyor. Bu yüzden de evet, böyle bir gerçek var. Peki ben bununla ne yapacağım? Kendine orada bir dönüp bakmak, ben ne kadar önemsiyorum? Onun da bir dengesi olabilir mesela. Yani e, işte kendi isteklerimi ne kadar erteliyorum, bastırıyorum, o yapmak istediğim şeyleri ne kadar yapamıyorum, bunu neden yapamıyorum ya da el alem o kadar önemli mi? Önem verdiğim kadar hayatımda bir değeri, bir önemi var mı? Yani komşu teyze hakkımda yedi sekiz dakika kahve içerken konuşacak diye ben böyle hayatımla ilgili beni çok mutlu edecek bir şeyden kendimi alıkoyuyor muyum? Kendime bu korkuyu, bu baskıyı yaşatıyor muyum? Bunlar da çok kişisel şeyler. Yani Doğal dedim, normal dedim bence ama e, hayatımıza olan etkisi, neyi neyle satın aldığımız, bunlara bir dönüp bakmak bizlere en azından durum tespiti yapmak açısından yardımcı olabilir. Sonra bununla ne yapacağımız bize kalmış. Yani diyebilirsin ki benim işte konumum, mesleğim, şuyum, buyum çok önemli. O yüzden el alem benim için çok önemli. Şunu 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 kaybetmeyi göze alamıyorum. Okeydir, eyvallahtır ama önemli olan bunları kendi içimizde kendimize söyleyebilmemiz. Şaşı Felek Çıkmazı diye çok sevdiğim çok eski bir dizi vardı. Orada bir Aysel karakteri vardı ve hiç unutmam bu el alemle ilgili işte ailesi kendisine bir şeyler söylüyor. Hani dikkat et şöyle böyle falan. Ya rica ediyorum şu el alemle ben bir gidip tanışabilir miyim? Bir görüşebilir miyim? Kimmiş neymiş bir göreyim ya bu el alem el alem diye. Açıkçası benim de buradaki görüşüm birazcık böyle hani komşu teyze üç beş dakika konuşacak diye ben şu çok istediğim şeyi neden yapmayayım? Neden kendim olmaktan vazgeçeyim diye. Ama az önce söylediğim gibi çok kişisel bir şey. E, kaybetmeyi göze alamadığınız bir şeyler olabilir. Bunu kendi içinizde kendinize söylemek, kendinizi kandırmamak bence buradaki en önemli kriter. Doğru ya da yanlış diye bir şey yoktur. Sana hizmet eden ya da etmeyen şeyler vardır. Bu bilgiyi de bu cümleleri de ben herhalde hayatımdaki her şeye uygulayabilirim. Zaten işte e, önceki bölümlerde konuştuğumuz işte bağımlılık konuları, sosyal medya konuları, bu podcast'te konuştuğum her şey için bunu öne koyabilirim. Yani sosyal medya kullanmak doğru mu yanlış mı? Doğru da değil, yanlış da değil. Sana hizmet ediyor mu? Sana iyi geliyor mu? Senin ne işine yarıyor? İşte bilmem nereye gitmek iyi midir, kötü müdür? İyi ya da kötü yok. Sen niye gitmek istiyorsun? Gidince ne olacak? Sana bir hizmeti olacak mı? Ya da davranışlar ya da düşünceler ya da içinde bulunduğun herhangi bir şey. Tamamen benim kendime sorduğum böyle birkaç sorudan en önemlisi diyebilirim. Bu şey bana hizmet ediyor mu? Ediyorsa okey, etmiyorsa ben bununla ne yapabilirim? Sonra da işte ne yapmak istiyorsam ya da istemiyorsam ona bakılır. Sezgilerine kulak ver, hissettiklerine önem ver. Doğru cevapları bulmana yardım etmelerine izin ver. Unutma, sezgi ruhun kulağıdır. Bu cümlede en çok dikkatimi çeken şey yardım etmelerine izin ver diyor. Çünkü bilerek ya da bilmeyerek bazen sezgilerimize, duygularımıza, hislerimize kendimizi kapatıyoruz. Kendimize yabancılaşıyoruz. Bunu yapmak da bu devirde çok kolay. Elinde bir tane telefon, üç beş tane uygulama, sürekli müzik, sürekli dizi, sürekli bir şey, sürekli insanlar. Araya kendinle arana tamponlar koyarak kendinden uzaklaşmak mümkün. Kendinden kaçmak, kendine yabancılaşmak mümkün. Böyle olduğu zaman da hiçbir şey hissetmiyorum, çok duygusuzum, ben bir şey hissedemiyorum, bana hiç böyle sezgiler gelmiyor falan gibi kendimizle ilgili yargılar üretiyoruz. Aslında bunların hiçbiri doğru değil.
Bu e, sezgiler, sezgilere kulak vermek, onları dinlemek, onların sana söylediği şeyler yolunda giderek sana yardım etmelerine izin vermek de aynen vücudumuzdaki kaslar gibi bir sistem. Biz ne kadar çok çalıştırırsak, pratik edersek o kadar çok bize doğru yolu gösterme şansını veriyoruz. Diğer türlü üzerini kapatıyoruz, boruları kapatıyoruz, sistemi kapatıyoruz ve oradan akan bir şeyi görmek, duymak, yakalamamız pek mümkün olmuyor. Bunun bize nasıl dezavantajları olabilir diye bakacak olursam, üzüntü doğal bir şeydir ama üzüntümüzü sürekli bastırırsak kronik depresyona yol açar ve onunla uğraşmak gerçekten çok zordur. Kızgınlık doğaldır, kızabiliriz. Bu hayır istemem demenin bir çeşit yoludur. Ama kızgınlığı da sürekli susturursak, bastırırsak bu büyük bir öfkeye dönüşür ve öfkenin yönetimi maalesef çok zordur. Korkmak çok doğaldır ama korkularınla yüzleşmezsen, onları bastırırsan bu birikir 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 sende büyük büyük paniklere yol açar. Çoğunuz duyuyorsunuzdur panik ataklar, böyle her şeyden panik olmalar, bir şeyler, hastalıklar çok artıyor ya da çok görmeye başladık. E bunun da sebebi zaten hani tedavi olanlar, buna niyet edenler, terapiye gidenler bir şekilde altta yatan korkularına, aslında onları neyin rahatsız ettiğine ulaşıp onlarla yüzleşerek iyileşebiliyorlar. Bu da böyle bir şey. Ya da imrenmek, sağlıklı ve doğal bir şey. Küçük çocuklar abilerine, ablalarına e, özenerek, onlara imrenerek bir şeyler daha hızlı, daha kolay öğreniyorlar. Yani bir kapıyı açmayı, bir pencereyi açmayı, bir yemek yemeyi bile başkasına imrenerek, onun gibi olmak isteyerek yapıyorlar. Dolayısıyla bu doğal ve sağlıklı bir şey. Ama bunu da bastırırsan, öyle yokmuş gibi davranırsan bunlar da birikip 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 bir bölümde geniş geniş anlattığım gibi haset ve onun getirdiği kötü sonuçlara yol açar. Yani biz üzüntümüze, kızgınlıklarımıza, korkularımıza, imrenme duygularımıza kulak verip onları görmezden gelmeyi seçmezsek, bunlarla yüzleşip bunların bize gösterdiği yollarda kendimize çok güzel kapılar açabiliriz. Ama bunların üstünü kapatmaya çok alışırsak, bunu bir pratik haline getirirsek az önce söylediğim gibi kronik depresyon, öfke, panik ve haset duygularıyla karşı karşıya kalırız ve bunlarla uğraşmak diğer güzel şeylerle yüzleşmekten çok daha zor olacaktır. Kendin için seçtiğin ne varsa o şeyi bir başkasına ver. Burada seçmek kelimesi de önemli çünkü yazar diyor ki bir şeyi istiyorum, istiyorum, istiyorum demek değil, istiyorum ya da istemek yerine seçiyorum, seçmek e, kelimelerini kullanırsak bizim için daha iyi olur. Çünkü Başka bölümlerde de bahsetmiştim. Sözler bizim için çok önemli. Seçiyorum dediğin zaman kendini yetkilendirmiş oluyorsun. Seçeneklerim var ve ben arasından bunu seçiyorum diyorsun. O yüzden dileklerimizde de, sözlerimizde de, kendimizle konuştuğumuz dilde de bu ikisi arasında fark var. Buna da dikkat etmemizi öneriyor. Peki şimdi cümleye tekrar dönecek olursam, kendin için seçtiğin ne varsa o şeyi bir başkasına ver. Kendin için ne seçiyorsun? Mutluluk, bolluk, ferahlık, umut, neşe. Böyle e, uzar gider. Kendin için bunlardan seçiyorsun. Diyor ki mesela mutlu olmayı seçiyorsan bir başkasını mutlu et. Bir başkasının mutlu olmasını sağla. Bu ancak bu şekilde çoğalır ve bu şekilde sende mutluluğun olduğu bilgisi sana yerleşir. Yani aslında bir şeyi bir başkasına verme eylemi şöyle bir şey oluşturuyor bilincimizde. Ben de var ki veriyorum. Bu bilinç oluştuktan sonra zaten senin aslında arka planda çokça şeyin değişiyor. Beynimiz de bize bu konuda yardımcı oluyor. Bilinç dışı da bize yardımcı oluyor bu oluştuğu sürece. Zaten sende olan şeyi paylaştığın için sende de onun varlığı seninle bütünleşmiş oluyor. Ama burada şöyle bir ayrım var. Ee, yani tüm bunları yaparken öncelikli amacın e, karşı tarafı mutlu etmek olmalı. Onun mutluluğundan mutlu olmak olmalı. Şimdi ben buna şöyle bir şey yapayım da sonra mutluluk bana gelsin pazarlığıyla masaya oturduğun zaman zaten ne kendini ne beynini ne bilincini hiçbir şeyi kandıramıyorsun. Ve orada da bir kıtlık oluyor. Yani orada bir pazarlık var. Bir şey vereceğim, karşılığında bir şey alacağım, hatta daha büyük bir şey bekliyorum falan gibi bir kar amacı oluyor. O yüzden belki de e, yani bunu kendine hatırlatmak, bunu da ben şöyle yani yargılamadan yaklaşalım. Belki de böyle bir düşüncen, böyle bir anlayışın yok ve sıfırdan başlıyorsun ve çok pazarlık amaçlı masaya oturuyorsun ama bu bilgiyi de biliyorsun. Yani ben bu şekilde oturursam bana hiçbir şey gelmeyecek, çok da hayırlı bir sonuca gitmeyecek. O zaman bunu da pratik edeceksin. Bunu da bir, iki, üç, beş diyerek küçük küçük pratikler yapacaksın ve orada başkasının mutluluğundan haz alma tarafına doğru ne kadar geçebiliyorum, ne kadar yapabiliyorum diye kendini izleyeceksin. Bu da aynen diğer şeylerde olduğu gibi ne kadar pratik edersen o kadar e, beynine otomatik yerleşecek şeylerden biri olacak diye düşünüyorum. Yani yapa yapa, pratik ede ede bu yolda da gidilebilir. O kadar da umutsuzluğa düşmeye gerek yok. Çünkü herkes çok böyle başkasının mutluluğundan direkt mutlu olan ya da E, konu farklı şeyler de olabilir. E, hemen o tarafa geçemez belki ve orada geçemedi diye de umutsuzluğa kapılıp bu konuyu kapatmak zorunda değil. Yani ben burada yine bir ilerlemeye, bir sürece e, şans vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Hayatında olan biten her ne varsa senin şifalanman için bir fırsattır. Kendini yeniden yaratman ve tecrübe etmen için.
Burada aklıma ister istemez stoacılar geliyor. Ee, hani başımıza her şey gelebilir ama önemli olan bizim onunla ilgili düşüncelerimizdir. İşte tam o noktada bu bilgiyi kullanabiliriz. Az önce bahsettiğim makro bakışı da ele alarak, yani evet hayatımda bir şeyler oluyor ama ben bunları kendim için bir fırsata dönüştürebilir miyim? Ya da bu zaten hali hazırda bir fırsat mı? Bu beni nereye götürebilir? Hangi kapılar açılabilir? Ee, bazı e, ustalar da şey der, bu sadece e, hani olan biten herhangi bir şey için değil ama daha kötü, daha ağır, daha hastalıklar için mesela. Aslında onların bizim ruhumuzun ihtiyaç duyduğu bir şey için, bir tecrübe için, bir yol için bir anahtar olduğunu söylerler. Yani hastalık ya da sorun neredeyse ışık da oradan gelir diye bir bakış var. Buna yüzde yüz böyle tapınmak, inanmak zorunda değiliz ama bu bakış bize yardımcı olabilir. Zaten bir şeyler olup bittiyse ona bu tarafından bakmak, buradan bir ışık girebilir mi? Giriyor da ben görmüyor olabilir miyim? Buradan bir yol açılabilir mi? Bakışı bize her şekilde inancımız, düşüncemiz ne olursa olsun herkese yardımcı olabilir diye düşünüyorum. Bir şeylere inanmaya çalışma, onun yerine olabildiğince farkındalık tarafına geçmeye çabala. Bence bu cümle çok değerli. Çünkü e, özellikle bu tarz kitaplarda e, ya da işte a, görüşlerde, bazı fikirlerde şey vardır. Böyle, bu böyledir, buna inan ve yoluna devam et. Yani inan demek çok kolay ama inanması o kadar kolay olmayabilir. Biz bazen kanıtlar arıyoruz, bazen e, böyle her şeyi tam olsun görelim istiyoruz. Böyle körü körüne de biri bir şey söyledi diye tamam faydası da olacak diye inanmak pek mümkün olmuyor. O zaman bunu bir inanç sistemi olarak değil de benim farkındalığımı geliştirerek, bana hizmet edecek şeyleri seçerek o tarafta dura dura gidersem zaten bu bilgi benim gerçeğime dönüşür. Gerçeğime dönüşen şey için de benim çok fazla inançla falan işim yok. Yani bir şey gerçekse ona inanıp inanmamam çok da önemli değil diye düşünüyorum. Hiçbir şeyden kurtulmaya, kaçmaya çalışma. Direnç gösterdiğin şey yerini sağlamlaştırır. Yani bu zaten fizik kanunu gibi bir şey hepimiz için. Ee, bir şeye çok direndiğimiz zaman, bir şeyden çok kaçtığımız zaman, bir şeyden çılgınlar gibi böyle bir kurtulma çabaları gösterdiğimiz zaman her zaman yani bu gelen gideni aratır sözü tekrarlanıyor diye düşünüyorum ve kaçmak enerjisi, o kaçış enerjisi bize hiçbir konuda hiçbir şeyde fayda sağlamıyor diye düşünüyorum. Bu bir şehir olabilir, bu bir iş olabilir, bu bir insan olabilir. Biz neyle yüzleşmeyip bir şeyi halletmeden kaçmak tarafına geçiyorsak, kurtulmak ve kaçmak enerjisine geçiyorsak hayat bize Diyor ki sen şu sınavı geçemedin, kaçtın, o zaman sana bunun biraz daha büyüğünü getireyim. Ben buna yani çok inanıyorum. İnanç ötesinde yani e, bir gerçek bilgi gözüyle de bakıyorum. E, bu şey demek değil yalnız. E, yani çok istemediğin nahoş bir durum, bir kişi, bir iş yeri, bir neyse orada o zaman ben bunu kabul edip burada kalacak mıyım demek değil. Burada bahsettiğimiz kaçma, kurtulma enerjisi bir şeyi gördüğün anda çözmek için hiçbir çaba sarf etmeyip onunla yüzleşmeden böyle arkana bakmadan kaçma enerjisinden bahsediyorum. Ama yani şöyle bir şey vardır, çok ciddi sorun yaşıyorsundur bir insanla. Yüzleşirsin, iletişimi denersin, araya başka insanların girip yardım etmesini istersin. Artık ortam ya da durum her neyse elinden geleni yaparsın. Yine de olmuyorsa ben elimden geleni yaptım ama bu şekilde devam etmek istemiyorum deyip başka tarafa doğru gidersin. Bu senin ilerlediğin yolda sadece ufak bir hikaye olarak kalır. Ama bahsettiğim e, yapmamamız gereken şey o kaçma enerjisi. Çünkü dikkat ederseniz sürekli kaçanlar hep kaçacakları şeylerle karşılaşırlar ve onların yaşam tarzı adeta bir kaçmak projesi haline döner. Her şeyden kaçarlar. Çünkü yani mükemmel, onların kaçmayacağı bir noktaya ulaşmaları çok da mümkün değildir. Aydınlanma kabul etmekle başlar. Şu anda olan her neyse onu yargılamadan kabul et. Yargılama, direnme, inkar etme. Bu seni özgürleştirir, seni yetkilendirir. Durum üzerinde kontrolü eline almanı sağlar. Sanırım her bölümde olduğu gibi yine kabullenme <laughs> noktasına geldik. Bu podcast'te bu konudan çokça bahsettim. Çünkü benim hayatımda da çok önemli bir yeri olan bir şey. Ne zaman ki bunu ben öğrendim ve hayatıma, günlük hayatıma e, entegre etmeye başladım, benim için gerçekten çok güzel sonuçlar gelmeye başladı. O yüzden muhtemelen nerede adı geçse, nerede konusu geçse altını çizmeye çok meyilliyim. E, bu podcast'in önceki bölümlerini dinleyen insanlar da aşinadır. Benim konu ne olursa olsun bölümde bir noktada gelir ve kabullenmek, yüzleşmek konusuna e, dokunuruz. Burada da zaten üzerine çok bir şey söylememe gerek yok. Bir şeyle yüzleşip kabul ettiğimiz zaman, olanı olduğu gibi görme cesaretini gösterdiğimiz zaman zaten yollarımız çok daha aydınlık ve rahat oluyor. Ne düşünüyorsan onu yaratırsın. Ne yaratırsan onu ifade edersin. Ne ifade edersen onu tecrübe edersin. Neyi tecrübe edersen ona dönüşürsün. Yani sen aslında düşündüğün şeysin diyerek burada düşüncemizin ne kadar güçlü bir şey olduğunu bize hatırlatıyor. E, Dört anlaşma bölümünde bahsettiğim gibi burada düşüncelere ek olarak söz ve eylemi de eklemiş, bunları yaratmanın üç aracı olarak görüyor. Düşüncelerimiz, kullandığımız sözcükler ve sonra aksiyonlarımız.
Düşüncelerimizi e, izlemek, ne anlama geldiğini anlamaya çalışmak, onlarla konuşmaya başlamak, mümkünse onları kendimize hizmet edecek şeylerle değiştirmek bize çok faydalı oluyor. Buna ek olarak günlük hayatta dışarıda ya da kendi içimizde, kendimizle olan konuşmalarımızda kullandığımız sözler de bizim için çok etkili. Bunlar zaten doğru düşünceler, doğru demeyeyim pardon, bize hizmet eden düşünceler ve hizmet eden sözler bir araya geldiği zaman bunlarla yine bize hizmet edecek eylemlere imza atmamız çok daha kolaylaşıyor. İşte kitap gitgide kalınlaştı. Üçüncü kitap en kalınıydı ama ben böyle içinden ayıklaya ayıklaya bu cümleleri buldum ve üzerine bazı düşüncelerimi paylaştım. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.